Dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiriyor. 5 boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün TV'leri. Erşan Yetişir Hipodromda Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olma mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dolu program. Haftanın ilk programı, yarışların adresi bugün Antalya'da ve Adana'da koşulacak yarışlar. Bizim tercihimiz tek altılı, biliyorsunuz, yorum yapıyoruz. Tercihimiz Adana'dan yana oldu. Adana'da da bugün 9 koşulu ama muhteşem bir program. Yani zorluk derecesi çok yüksek. İkramiyenin her an farklı seviyelere gidebileceği bir program önümüzde. Çok dikkatli oynayalım. Programımızı çok dikkatli dinleyelim. Bir tane bankomuz var zorlu programda. Birinci, ikinci ve son ayağın altının da kaderini çiçek ayaklar olduğunda hemen hatırlatması yapayım. Gerçekten birinci ayak, yani ikinci altının birinci, ikinci ayağı ve son ayağı. Baktığımız zaman sürprize çok açık ve tabii ki bu sürprizlerin oluşması halinde de ikramiyenin de farklı boyutlara gidebileceğini söylemiş. Diğer ayakta iki isim, iki isim, tek isim. Kalabalık tuttum. Birinci ayak hepsi tercihini kullandım. Zor bir program oldu. Zaten programı elinize aldığınız zaman sizler de net bir şekilde görebiliyorsunuz sevgili severler. Geçen hafta yine keyifli geçti bizim adımıza. Bankolarımızın kazanması bizleri son derece mutlu ediyor. Banko yüzdemiz, tercihimiz Bizleri çok çok mutlu ediyor. Tabii ki bunlar da tabii ki geldiği zaman kurguda sizlere de çok ciddi anlamda bir yardım oluyor, yardımcı oluyor. Umarız bugün yine bankomuz ve bankonun yanında verdiğimiz o kişiler isim yine altılıda bir en azından bir çatı oluşturmanıza neden olur. Onun ışığı altında tabii ki bizlerin yapmış olduğu yorumlar, sıralama, tabii ki kendi kişisel yorumlarınızdaki isimler, bunlarla harmanlayıp bugün Adana'da güzel bir kurgu oluşturursunuz ve tabii ki gecede akşam da umarım sizler adına keyifli ve kazançlı bir güne dönüşür. Çünkü yarış severlerin en çok keyif aldığı olayların başında doğal olarak yarışlarda kazançlı günü geçirdiklerinde mutlulukları tabii ki doğal olarak 2-3'e 5'e katlanıyor. Bizler de altı tuttuğumuz zaman çok keyif alıyoruz. Yıllardan beri bu keyfiyle yaşıyoruz. Yarış severleri tabii ki az yarışları, atları çok seviyorlar. Evet tamam, bu bölümünü biliyoruz ama tabii ki bir de kazanç bölümü var. Özellikle ekonominin son yıllarda, özellikle bu yıl ve geçtiğimiz yıla baktığımız zaman enflasyonun bugün TÜİK'in açıklaması %47,8 civarında, yani 49'ları bulmuş. Tabii ki bu resmi açıklama ben daha da üstün olduğunu tahmin ediyorum. Artık ekonomik durumdan bunalanlar şans oyunlarına tabii ki tercih sebebi görüyorlar. Bunların başında da tabii ki at yarışları birinci sırayı alıyor. İddia var tabii ki, Spor Toto var, yine Milli Piyango, yine şans oyunları, yarışseverlerin tabii ki halkımızın tercih ettiği oyunlar oluyor. Haklı olarak onlar da oradan gelebilecek küçük bütçelerle en azından biraz da rahat geçirmek istiyorlar. Günü, ayı, artık yılı çok da ciddi bir ikramiye geldiği zaman ve tabii ki farklı boyuta da taşıyabiliyor onların kafalarındaki kurguları, düşünceleri. Umarız öyle bir günü yaşar sevgili severlerimiz. Bugün Adana'da gerçekten dediğimiz gibi çok çok enteresan bir program var. Çok zorluk derecesi yüksek program var. Adana'da da havanın İzmir'den hemen hemen aynı olduğunu söylüyor. 17-18 ama hissedilen sıcaklık muhtemelen 15 derece dolaylarında, yani bahardan kalma. Baktığımız zaman son 15 günlük, önümüzdeki 15 güne de İzmir'de, Ege'de ve Akdeniz'de de havaları yine soğumadığını gözlemliyoruz. Yani bu yıl yine aralığın ortalarına doğru da havaların yine böyle ılık ve zaman zaman da 18-19 derece bulan sıcaklarla bahardan kalma havaları yaşayacağız gibi bir görüntü veriyor. Ama bu Ocak, Şubat ne olur? Tabii ki onun için şu anda önceden bir öngörü yapmak zor. Ama gerçekten dengeleri değiştirdik. Hani geçtiğimiz yıl çok ılık bir kış ama yaz müthiş sıcak geçti. Umarız öyle bir denge durumu oluşmaz. Çünkü gerçekten geçtiğimiz yıl özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında İzmir'de cehennem derecesindeki sıcaklar 50 dereceleri gördük. 50'nin üzerini bile gördük.
Bu yıl aynı durum söz konusu olur mu? Muhtemelen olabilir. Çünkü kış ayları eskiden bu aylarda İstanbul'da, işte Ankara'da karlar, işte Doğu illerinde yine soğukların eksilere indiği günler. Şu anda onları pek yaşamıyoruz. Özellikle İstanbul'da son yıllarda kar bile yağmıyor. Düşünün nereden nereye geldik deyip yavaş yavaş da bugün Adana'ya doğru bir yolculuk yapalım. Bakalım Adana'da bugün bizleri 7 koşulu tek altılı var. Bakalım nasıl bir program bekliyor bizleri 7 koşulu altılıda. Tabii ki günün birinci koşusu önemli. Neden? Çünkü 7 plase tercih yapan yarışseverler. Hatta bu koşuda ikili bahis oynayıp biraz da moralli girmek istiyorlar. Doğal olarak altılıya. Gün ikinci koşusu tabii ki altında başlangıç ayağına. Onlar için de birinci koşunun önemi var. Ben onlara özellikle bir isim buradan söylemek istiyorum. İdman pistindeki yapmış olduğu galobunda müthiş gördüm. Altma Star of the Day bana göre yarışında pek bir yarış şansı yaşamazsa kazanmasını bekliyorum. Banko olarak bu ismi yedili piyasa için öneriyorum. İkili oynayacak sevgili severler içimizde. Bir numaralı Novanimo yine bence ilk rakip. Daha sonra 7 numaralı Tahirşen ikili bahis sevenler 6 numaralı Star of the Day'in arkasına bu isimlerle ikili bahis oynayıp biraz da moralli güne başlayabilirler deyip geçiyorum günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşu 3 yaşlı İngilizlerin satış koşusu 1900 metrelik kum pistte koşulacak yarışta. Tam 12 isim biricik mücadelesi verecek. Bana göre istisnasız safkanların tamamının bir araya geldiği bir yarış. Çok dikkatli oynanması gereken bir yarış. Böyle hani 1, 2, 3, 4, 5 isimle ayırıp bu ayağa geçebilir miyiz? Bana göre çok zor. Ben açık söyleyeyim bu ayakta hepsi hakkımı kullandım. Çünkü birinci altının birinci başlangıç ayağının bugün çok zor olduğunun altını özellikle çizmek istiyorum. Hangi ismi dışarıda bıraksanız o isim gelse benim adıma sürpriz olmaz. Muhtemelen düşünce olarak baktığımız zaman, mantıklı bir düşünceyle baktığımız zaman sizler için aynı şeyler geçerli diye düşünüyorum. Ve ben Adana'da bugün ikinci koşu yani birinci altının ilk başlangıç ayağında tüm isimlerin yazılmasını sizlerden özellikle rica edip bir diğer koşuya geçiyorum ki gün üçüncü koşusu Aslı yani aynı zamanda ikinci ayağı sevgili severler. 3 yaşlı Araplar handikap bir koşu 1400 metrelik kum pistte koşulacak yarışta yine bu koşuda 13 isim birinci mücadelesi verecek. Bir zor yarışta burada karşımızda. Ama bir sıralama yaptım ben. Tabii ki hepsi deyip burada da işin kolayına kaçmak çok da öyle mantıklı gelmedi açık söyleyeyim bana. Tabii ki bir sıralama yaptım. Sıralamanın başında ben özellikle idman pistinde bu yarışı yapmış olduğu işini çok beğendim. 3 numara Çölpaşa'dan başlamak istiyorum. Ben Çölpaşa'nın bugün için öncelikli isim olarak altıyan kartlarında yazılmasından yanayım. Yine 5 numaralı Kırgın'ım için de aynı şeyleri söylemek mümkün. Bu isim de bu yarışın yapmış olduğu galobunda çok iyi göründü. Yine Yarışın muhtemelen favori arasında yer alacak olan 7 numaralı Bembeyaz, yine 8 numaralı Şefkatoğlu bu koşuda sıralamamızın içinde yer alan 4. şanslı isim ama ben listeyi biraz uzun tuttum. Bu koşuda 2 numaralı Çelik Demir'in de bugün için iyi koşmasını bekliyorum. 6 numaralı Pusat Bey'i yine bu koşuda 6. sıradan size önereceğim bir diğer şanslı isim. Daha sonra 11 numaralı Sümer Baba, 13 numaralı Işık Peri benim sizlere önereceğim sıralamam. Ama ben bu sıralamanın dışında sizlerin kafanızda kurgunuzda olan bir ismi dışarıda bıraktıysam da bu isim gelmez anlamını asla taşımıyor, ifade etmiyor. Eğer bu isim kafanızda kurgunuzda bugün ben bu isme çok inanıyorum, bu ismin bugün ben kazanmasını bekliyorum diyebilirsiniz. Saymış olduğum sıralamayı bir kenara bırakıp o ismi de risk edip de tek yazabilirsiniz. Her programda söylüyorum. Bizlerin burada sizlere önerdiği isimler kanun niteliği taşımıyor. Biz genel performanslarını son yarışlar itibariyle yine Adana'daki arkadaşlarımızdan aldığımız bilgilerle sıkışık olmaya çalışıyoruz. Tabii ki bunda ne kadar başarılı oluyoruz? Bunu artık gün sonunda yapmış olduğum yorumlardan sonra yarışların bitiminde göreceğiz. Ama dediğim gibi bugün öyle kolay bir altılı beklemiyoruz siz sevgili severleri, bizleri. Bu anlamda çok dikkatli oynayalım, dikkatli davranalım ama her zaman olduğu gibi de kendi kişisel yorumlarınızda tutmuş olduğu isimleri de bu isimlerin yanına muhakkak ilave edelim deyip geçiyoruz günün dördüncü koşusuna. Günün dördüncü koşusu sevgili severler. Birinci altılığında bugün tek altı var. Altılığında üçüncü ayağını teşkil ediyor. İki yaşlı İngilizler maiden bir koşu 1300 metrelik kum pistte koşulacak yarışta. Tam 9 isim arasındaki mücadelede bir isim meydana verecek. Bakalım bu isim kim olacak ki ben bu ismin bugün için özellikle bu yarışçının yapmış olduğu müthiş galobuyla ön plana çıkan Altman Maximus Wolf'un bugün ben yarışında yarış şansı yaşamazsa kolay bir birincilik elde edip meydana vereceğini düşünüyorum. Ve günün de sizlere en sağlam bankosu olarak bu ismi önerdikten sonra bir diğer koşu olan günün 5. koşusuna geçiyorum. Günün 5. koşusu 3 yukarı İngilizler. Handikap bir koşu 2100 metre kum pistte koşulacak yarış ve 8 isim arasındaki mücadele yarışın birincisini belirleyecek ki ben bu koşuda enteresan bir isimle başlamak istiyorum ki yarış galobunda beni çok fazlasıyla etkiledi. Çok rahat bir galop sergiledi. Bu isim kim? Bu isim 8 numaralı Rüzgar Oğlu sevgili severler. Ben bu isimden bugün net etkili bir yarış bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. Kalitesi 3 numaralı Pekerim'in de ben bu isme rakip olacağını düşünüyorum. 8-3 ikisi tabii ki benim yapmış olduğum yorumlarda yeterli gibi görünüyor ama bu iki ismin orası kötü koşması halinde burada da çarşı pazar karışır hatırlatması bir kez yapıp bir diğer koşu olan günün 6. koşusu aynı zamanda altında 5. ayağına hemen şöyle geçelim. 2 yaşlı İngilizlerin handikap koşusu 1300 metre kum pistte koşulacak yarışta Tam 9 isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek ki ben bu koşuda da 2 isimle sınırlandırdım. Yine İdman Pist'teki bu yarışın yapmış olduğu galobunda müthiş görüntüsüyle bir numara Flash Power'ın ben bugün kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Alternatif olarak yazılabilir mi? Evet, yazılabilir. Ama ben bir de isim var ki bugün için iyi koşmasını bekledim ve hatta İdman Pist'teki genel görüntüsünü de çok beğendiğim bir isim bu. Bunun da hemen size hatırlatması yapayım. 4 numaralı Vervoil dileyen isteyenler tarafından geniş gruplarda değerlendirilebilir ama alternatif olarak Altılı 5. ayağında 1 numaralı Flash Power'ı risk edip tek yazabilirsiniz. 2 tek biraz daha eliniz güçlüdür. En azından da hatırlatmasını da yapmış olayım ve geçelim günün 7. koşusu. Tabii ki sevgili severler altında final ayağına saatler 18'i gösterdiğinde son ayağın startı verilecek. Adana Yeşilova Hipodromu'nda 4 ve yukarı Arapların yine çok önemli bir yarış, kısa vade bir koşu. 1200 metre kum pistte koşulacak yarışta tam 13 isim birinci mücadelesi verecek. 5 ile 7 nolu safkanların bu koşuda da ekürü koşma avantajına sahip olduğunu bir hatırlatma yapayım ve geçelim hemen yarışın şöyle genel değerlendirmesi. Ben birinci ayakta ne kadar zor dediysem altılı, ikinci ayak için de aynı şeyleri söylemiştim. Çok isimlerle geçtim. Hatta birinci ayakta hepsi tercihi yaptım. Birinci ayağında ne kadar zor oldu zaten bugün yarış sonucunda mantık olarak baktığım zaman sizler de göreceksiniz sevgili yarışseverler. Son ayakta evet kaliteli isimler var mı? Var ama bu mevsimde özellikle ilave yarışlar adı altında koşulan yarışlarda istikrarsız safkanların birçoğunun bir arada olması ve de kalabalık yarışlarda da özellikle biraz hani böyle yarışta iyi bir start alamazsanız, yarışında da biraz böyle kapanma falan yaşarsanız bir anda farklı bir isim hemen ön plana çıkabiliyor. Öyle bir yarış mı? Öyle bir yarış görüntüsü veriyor bana ki ben bu kaliteli isimlerin başında bir numaralı Bordo Mavi'nin bugün için iyi koşmasını beklediğimin altını çizeyim. Bu isim biliyorsunuz kalitesiyle çok önemli yarışlara imza attı. Yine aynı şeyleri 2 numaralı Megastar için de söylemek gerekli. Megastar için de bugün için grubun uygunluğunu söylemiş olayım. Daha sonra 3 numaralı Torun Kalas benim bugün iyi ve etkili koşması beklediğim bir diğer şanslı isim. Yine Meleğin İzi bu koşuda doğu ilerinden gelecek. Ama ben İdman Pist'teki iç sahada yapmış olduğu galobunu çok beğendim. Dikkat edelim ki doğu ilerindeki kum pistin ağırlığı oradaki kondisyonları biraz safkanlar için daha yeterli oluyor. Oradan çok hazır gelecek olan 6 numaralı Meleğin İzi Güney'den Gabarı. Dikkat edeyim, bu hatırlatma yapayım. Yine benim idman pistte çok beğendiğim bir isim var. 8 numara Pamukçu. Bu isim de bugün etkili olabilir. Daha sonra iki isim geriye kaldı. Bunlardan bir tanesi 11 numaralı Küçüktepe, bir diğeri de 5 numaralı Kaşamümkara. Kaşamümkara'nın da bu koşuda 7 nolu Kılıç böyle ikili koşma avantajına sahip olduğunu hatırlatayım. Bir isim yazdığınız zaman iki isim yazmış oluyorsunuz. Kaşamümkara, Kılıç ile birlikte onların da şansının yüksek olduğunu düşünüyorum ben bu son ayaktaki koşuda. Evet, 7 koşuyu Sizlerle birlikte yorumladık sevgili severler. Bugün dediğimiz gibi çok zor ama o kadar da keyifli yarışlar bizleri bekliyor. Akşam saatlerinde de yarışlar Antalya Hipodromu'nda olacak. Bakalım Antalya'da nasıl bir program olacak. Biz tabii ki Antalya yarışlarındayız değil. Sadece o güne dair iki yarıştan bir tercihimiz oluyor ki Pazartesi Bursa, Salı Adana, Perşembe Cuma'ya da biliyorsunuz İzmir yarışları. Cumartesi biliyorsunuz yine İstanbul, Pazar İzmir. Ama biz haftanın 4 gün yarış program yaptığımız için sadece bunlardan Bursa, Adana ve iki İzmir yarışlarıyla karşınızda olacak canlı yayında ama haftanın diğer günlerinde canlı yayınımız olsa bile Yeni Gün'ün resmi internet sitesinde orada yorumlarımızı bir gün önceden oraya sevgili değerli kardeşim Bilge oraya aktarıyor. Oradan bakıp da yine değerlendirmesi yapabilirsiniz. Hatırlatmasını bir kez daha yapmış olayım ve bugün yönetmen koltuğunda her zaman olduğu gibi sevgili Afra var. Afra'dan rica edeyim yönetmenimizden ekranlara panomuz gelsin ve pano ile birlikte de yine bir kez daha sizlerle tekrarını altını doldurarak yapmaya gayret edelim. Evet, 7 koşulu program, tek altımız var demiştik ama birinci günün birinci koşunun önemi 7 prese ayağının tabii ki başlangıç ayağı oluyor. Bu koşuda da ben bir isim özellikle söylemek istiyorum sevgili severlere. Bu isim altında Star of the Day. Baktığımız zaman idman pistteki genel görüntüsü yapmış olduğu galobuyla bugün favori olmayı fazlası hak ediyor. Bu ismi tek yazarak 7 prese bu isimle başlayabilirsiniz. İkili bahiste yine 1 numaralı Novinimo ve 7 numaralı Tahir Can'ı isteyen dileyenler ikili bahis olarak da değerlendirebilirler. Güne moralli başlamak adına altılı öncesi. Gün ikinci koşusuna itibaren de altında tabii ki ilk ayağını start verecek. Çok zor bir koşu. Gerçekten bu koşuyu inanın 3-4 saat kafa yordum. Birçok ismi ön plana çıkardım. 3, 4, 6, 7, 8 sıralamasını yaptım. Daha sonra bir isme indim. Bu isim biraz riskli bir isim ama bunu da küçük ölçekli için söyleyeyim. Bu isim de sevgili yarışseverler 6 numaralı Vera Kona. Bilen isteyenler öncelikle bu ismi değerlendirsinler. Ama ben dediğim gibi bu ayağın çok zor olduğunu altını çizip hepsi hakkımı kullandım. Ama bir tek isim zikrettim. O da idman pistinde benim çok beynimi kazanan Vera Kona 6 numaralı. Dileyen isteyenler bu ismi yine sıralama olarak, rakamsal olarak birkaç isim daha söyleyeyim. Bunların yanında 3, 4, 7, 8 sıralaması dileyen isteyenler tarafından biraz daha küçük ölçekleri düşünerek onlar adına da bu sıralamayı yapmış olayım. Ama Altınoğlu seviye severler Vera Kona'nın çok iyi koşacağının altını çizmek istiyorum. Özellikle altılı ganyanın başlangıç ayağında ama ben hepsi dedim ama yapmış olduğum sıralamada altının dışında 3, 4, 7, 8 rakamsal olarak da birinci ayak için sizlere daha küçük ölçekli için önereceğim safkanlar hatırlatmasını yaptıktan sonra Geçiyorum günün 3. koşusu. Tabii ki altında ikinci ayağına sevgili severler. Bir zor koşuda bu ayak görünüyor. Yine enteresan bir isimle başlamak istiyorum. 3 numara Çölpaşa. Bugün İdman Pist'teki yapmış olduğu mükemmel görüntüsüyle ben bugün güne damga vurabilir diyorum. Yine 5 numaralı Kırgınım için aynı şeyleri söylemek mümkün. 7 numaralı Bembeyaz, zaten adı gibi kendisi de göreceksiniz İdman Pist'in yarışta. Bembeyaz bir safkan. 8 numara Şefkatoğlu yine bu koşuda 4. sıradan önereceğim bir diğer şanslı isim olacak. 2 numara Çelik Demir geniş kurgularda değerlendirilebilir. 6 numara Pusat Bey ile birlikte ve yine sürpriz hanesidir. 11 numara Sümer Baba, 13 numara Işık Peri diye geniş kurgularda değerlendirebilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra geçiyorum günün 4. koşusuna. Tabii ki bu ayakta altılı ganyan'da aynı zamanda 3. ayağını teşkil ediyor sevgili yarışseverler. Ben tek isim burada önereceğim. Bu isim de bugün muhtemelen yarışını ve şans yaşamazsa meydana veda edecek. Bu isim kim? 6 numara Maximus Wolf. Zaten panoda görüldüğü gibi tek başına bıraktım bu ismi ve ben bugün yarışında herhangi bir şans yaşamazsa kolay bir birincilik elde edeceğini düşünüyorum. Ve dördüncü aya geçiyoruz. Dördüncü ayakta yine baktığımız zaman benim çok enteresan bir isim, İdman Pist'e bayıldım yapmış olduğu işine. Umarım o görüntüsünü yarışına yansıtır. Ki sabahleyin bazı safkanlar böyle çok dereceli galoplar çok iyi görüntü veriyorlar ama öğleden sonra koştuğu yarışlarda farklılaşabiliyorlar. Bugün için ben 8 numaralı Rüzgar Uğur'dan bugün çok net bir yarış bekliyorum. Çok beğendiğim idman pistinde. Tabii ki kalitesi 3 numaralı Pekerim'in de bugün 8 numaralı Rüzgar Uğur'un en ciddi rakibi olacağını düşünüyorum. Bu ikili bence ön plana çıkması gereken iki isim ama bu iki ismi orası sallanırsa, kötü koşarsa işte burada farklı bir isim devreye girebilir. Bunu da hatırlatmasını yapayım ve geçiyorum günün 6. koşusu. Panomuzda görüldüğü gibi iki isimle sınırlandırdım ama ben alternatif olarak özellikle bir numara Flash Power'ı sizlere ilk isim olarak önermek istiyorum. Müthiş işlerle bu işe giriyor, bu yarışa giriyor. Ben başarılı olmasını bekliyorum. İyi performans sergilemesini bekliyorum. Ama olası biraz sallanması halinde yine idman pistteki genel görüntüsüyle 4 numaralı Vervoilen'den de yine etkili bir yarış bekliyorum. Dikkat diyorum, 1-4 sıralaması yeterli olacak sevgili severler ama küçük ölçekler için alternatif olarak bir Flash Power tek başına da bırakabilir hatırlatmasını yapıp geçiyorum son ayak. Birinci ayak, ikinci ayak ne kadar zor dediysem son ayakta içinde aynı şeyleri söylemek mümkün. Ben bu ayakta da çok enteresan bir ismin devreye girebileceğini düşünüyorum. Çok farklı isimler yine bu koşuda adından söz ettirebilir. Belki unutturdu bazı isimler kendilerini. Belki bizler sıralamanın dışında bıraktık bu isimleri. İşte dediğim gibi yarıştan sonra bunları göreceğiz. Ama dediğim gibi biz yine gelen bilgiler son yarış itibariyle yapmış olduğu performanslar. Tabii ki arkadaşlarımıza Adana'dan tabii ki emekçi arkadaşlarımız sabahın erken saatlerinde tribüne çıkıyor. Onlardan aldığımız bilgilerle bir sıralama yapıyoruz ki bunların başında 1 numara Bordo Mavi yine panoda gördüğü gibi 2 numaralı Megastar yine kalitesiyle bence bugün 1 numaralı Bordo Mavi çok ciddi rakip olacak. Yine 3 numara Torun Kalas benim bugün çok iyi ve etkili koşması beklediğim bir isim. Yine Doğu illerinden gelecek olan 6 numara Meleğinizi Doğu illerinde yapmış olduğu İşpiteki galobuyla benim dikkatimi çekti. Dikkat diyelim. Özellikle yanına böyle bir işaret koyayım. Daha sonra 8 numara Pamukçu yine benim çok beğenimi toplayan bir isim idman pistinde. Dikkat diyelim bu isme de ve son olarak 11 numaralı Küçüktepe ile birlikte 5 numaralı Kaşım Kara, Kaşım Kara'yı yazdığımız zaman son ayakta 7 numaralı Kılıç İbo'yla da ekürü koşma avantajına sahip olduğunu hatırlatmasında sizlere bir kez daha yapmış olayım. Dediğim gibi bugün Adana'da gerçekten bizleri çok zorlu bir program bekliyor. Adana'da da İzmir'in hemen hemen aynı hava olduğunu şu an itibariyle tabii ki program yaptığımız şu dakikalar bize bir bilgi ulaşmadı. Ulaşsa zaten bunu size canlı yayın içinde paylaşırdık. Herhangi bir kanıtımız ve çok işimiz yok. Ama ilerleyen dakikalarda olası işler zaten artık elinizdeki akıllı cep telefonlarında hemen TCK'nın resmi internet sitesine girdiğiniz zaman bütün bilgiler orada size anında ulaşıyor. Oradan bakıp değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Hatırlatmasını yapayım. Dediğim gibi Adana'da bugün çok dikkatli oynanması gereken bir program. Çok zorlu bir program ama bu zorlu programlar yani Kasım ve Aralık ayında özellikle ilave yarışlar adı altında koşuluyor. Ocak'tan sonra da tabii ki daha böyle değerli yarışlarla, daha kaliteli yarışlarla karşı karşıya kalacağız. Bu arada bu yarışlara girebilen tüm isimlerin tabii ki yarışların zorluk testinde bir şekilde yükselttiğini görebiliyoruz ama daha böyle kaliteli, daha böyle kazanmaya yakın isimler, en azından elinizi güçlendirecek isimler Ocak ayından itibaren gerek Adana'da gerek İzmir programında zaten bu isimleri sıklıkla göreceğiz. Umarız yine böyle ilave yarışlarda olduğu gibi bugün mesela baktığımız zaman Adana'da çok zengin bir program, Bedir koşu programı ama altılı içinde koşan safkanlar oldukça çok sayıda. Tabii ki böyle zengin programlar yarışseveri biraz cezbediyor. Onları biraz daha yarışlara böyle çekiyor. Böyle programlara sıklıkla gerisinin yılbaşından itibaren darısı başımıza İzmir'de olmasını dileyelim. Çünkü İzmir'de biliyorsunuz çok zayıf programlar bizlerle şu ana kadar oldu. Umarız bundan sonra bu programlarda da bir artış, kalite anlamında artış ve sayı olarak da artışlar olur. Bunu da bekliyoruz. Haklı olarak İzmirli severler bu hakkı kendilerinde görüyorlar, doğal olarak görüyorlar. Yarışçılığın ilk doğduğu şehir. Yarışlar ilk olarak İzmir'e icra edildi. Daha sonra İstanbul ve diğer illere yayıldı. Ve İzmirlilerin bir özelliği de kış şartlarında bile özellikle pazar günleri, tatil günlerinde yarış yerine gidip yarışı canlı seyrediyorlar. Çok sayıda insanı orada aile olarak da görüyoruz. Tabii ki tek başına gidenler de oluyor ama baktığımız zaman çok güzel bir görüntü oluşuyor.
Ve bu güzel görüntünün devam etmesi için tabii ki yarışların cazibesinin de artması gerekiyor. Umarız, dileriz yılbaşından itibaren daha böyle keyifli yarışlarla yine İzmirlileri buluşturur Türkiye Jokey Kulübü yetkilileri deyip bugüne bu anlamda bu atlatmayı yapıp noktayı koyalım. Dediğim gibi bugün şahane bir program Adana'da ama zorluk seviyesi yüksek program sizleri bekliyor. Dikkatli oynayalım. Yaptık yorumlarımızı. Yorumlarım içinde hepsi dediğim yerde bile bir isim özellikle zikrettim. Birinci altı ayın başlangıcında Altınoğlu Safkan'ın iyi koşacağını söyledim. Rakiplerini söyledim ama hepsi tercihimi de burada kullandığımda hatırlatma yapayım. İkinci ayak ve son ayak içinde yine aynı şeyleri söylemek mümkün. Zorluk seviyesi yüksek bir program. Diğer ayakları da biraz ikişer, iki at, iki at, tek at, hatta bir ayakta da yine alternatif olarak da sevgili severler bir numaralı Flash Power'ın da tek yazabileceğini hatırlatmasını yaptım. Güzel bir gün oldu bizim adımıza. Güzel bir başlangıç oldu yine bu haftanın ilk canlı yayını. Tabii ki bu programın tabii ulaşmasında bizlere emek veren başta yönetmenim sevgili Afra, yönetmen koltuğunda program öncesi, program anında ve program sonrası gerçekten bize öncesine enerji veriyor. Tabii ki katkı yapıyor, bizleri sizlerle buluşturuyor. Ona çok teşekkür ederim verdiği katkılardan dolayı. Yine Yeni Gün'ün resmi internet sitesine her gün yorumumuzu taşıyan sevgili Bilge kardeşime çok teşekkür ediyorum. Her gün bizleri orada sizlerle buluşturuyor. Ve tabii ki Yeni Gün'de yine bir genç, emekçi bir kitlesi var. Kardeşlerimiz yarına dair işte İzmir'de, işte Ege'de ve ulusalda ne haber varsa hepsini böyle en küçük detaylarına kadar araştırıyorlar. Birçok arkadaşlarımız da İzmir'de sahada tabii ki. Onlar da akşam saatlerinde 4, 4.30, 5'e doğru geliyorlar. Onlar da o bilgilerle yine sayfalara taşıyacaklar yapmış oldukları haberleri. Yarın bir yeni gün aldığınız zaman bu emekçi kardeşlerimizin de yapmış oldukları gazeteye, Yeni Gün Gazetesi'ni aldığınızda da onların emeklerini oradan okumuş olacaksınız. Bu kardeşlerime de emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum sevgili severler. Ve tabii ki böylelikle de her zaman olduğu gibi programımızın da yavaş yavaş sonuna geldik. Ben programın size ulaşmasına emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımla sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Yarın saatler 12 gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
En dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.